Sanal bahis eğer diyor resmi ise oynayabilirsin diyor. Kumar oynayabilirsin. Eğer bana vergisini verirsen diyor. Bakar mısınız şu mantığa? Ya böylesi tamamen e, vatandaş salgın bir hastalığa tutulmuş gibi evlatlarını kaybediyor, e, parasını kaybediyor, işini kaybediyor, hatta intihar ederek hayatının canını kaybediyor. İş o noktaya geldi bakın. Peki hükümet bu işin neresinde? Hükümet neyle meşgul? Ekonomik kriz. Ben dedim ki peki arkadaş, niye bu insanlar bu kadar e, bahis, kumar tuzağına düşüyor, düşebiliyor? Dedi ya bu insanlar aç. Bir ümit, bir umutla hareket ediyorlar. Evine para götüremiyor. Ekmek almaktan aciz, çoluk çocuğunu okutmaktan aciz. Kendi zaruri ihtiyaçlarını karşılamaktan aciz. Bu memlekette pek çok insan asgari ücretle geçinmeye çalışıyor. Emekliler zaten bitmiş, tükenmiş vaziyette. Bu insanlar da hani belki kazanırım mantığıyla yılana, denize düşen yılana sarılıyor şeklinde yorum yaptı.
Tabii. Evet, evet.
Ki yanlış da değil. O yüzden <clears throat> burada yapılması gereken öncelikle kardeşim bak Mustafa Kemal Atatürk'e baktığımızda asker hep asker diyor, hep millet diyor. Milleti yanına alıyor. Onun iradesine güveniyor. Kuvayi Milliye ile, yani milletin iradesiyle, kuvvetiyle hareket ediyor. Yani millete rağmen siz bir iş yapamazsınız. Ama bugün hükümetlere baktığımızda veya işte bizi yöneten AK Parti hükümetine baktığımızda, Cumhur İttifakı'na baktığımızda millete rağmen bir eylem, bir hareket içinde olduklarını görüyoruz. Millete rağmen başarılı olamazsınız. Milletin ekonomik problemlerini çözmek zorundasınız.